Salda Gölümüz turizm merkezi olma yolunda hızlı ilerliyor. Bu e, aynı zamanda kayak merkeziyle beraber gölün bir arada kullanıldığı, kullanılabileceği ve insanlarımızın çok rahat bir şekilde yaz ve kış e, ziyaret edebileceği bölge haline geldi. Özellikle gölümüz e, özelliği olan bir göl. Biz aslında göller bölgesindeyiz Burdur olarak. Ancak Salda Gölü diğer göllerimizden çok daha farklı özelliklere sahip. Dünyanın en derin, en berrak ve e, en sağlıklı yüzmeye müsait olan göllerden bir tanesidir. Türkiye'de ödül alan beş gölden bir tanesidir. Bu bölgenin bakir olmasının özelliği de tabii insanlarımızı daha da cazip hale getiriyor. Ziyaret etme açısından da. Göle baktığınız zaman gölün tabanını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Artı e, bölgedeki toprak yapısından oluşan e, beyazlıklar Mars'a benzer. E, başka benzeri de yoktur. Onun için Türkiye'nin Maldivleri diye e, bilinir ve tanınır.
Denizli'den geldim. Burayı sosyal medyadan öğrendik. Gitmedik ama <laughs> Maldivlere benziyor burası da. <laughs> Yani sosyal medyada da sürekli öyle lanse ediliyor. Gayet güzel.
İstanbul'dan geliyorum. İnternette görmüştük, çok merak etmiştik. Arkadaşımla ben tatil için Kaş'a giderken dedik yolumuzun üzerinde. Gelelim bir görelim nasıl bir yermiş, ne değilmiş. Serinlemeye geldik, hava çok sıcak. Gördüğümüz kadar da güzel bir yer yani, internette göründüğü gibi.